Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Yeni bir Car Parking Multiplayer videosuyla karşınızdayım. Bugün ikinci el pazarına gideceğiz. Eğer düzgün bir araba bulabilirsek ikinci el bir araba satın alacağız. Başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi artık daha fazla vakit kaybetmeden araba pazarına doğru gidelim. Gördüğünüz gibi favori aracımla girdim online oyuna. Birazdan araba pazarına doğru gideceğiz. Oradaki arabalara bakacağız. İnşallah düzgün bir şeyler vardır. Şu an hesapta iki milyon para var. Paramız fena değil. Uygun bir şey bulabiliriz diye düşünüyorum. Bütçemize uygun bir araba bulursak hemen onu satın alacağız. Şöyle girişe bir yere park edip ineceğiz arabamızdan. Şuradan geçelim. Kardeşim biraz, biraz sakin, biraz sakin ol. O bayağı bir satışlı araba var. Beğendiğimizi alırız. Hemen biz şöyle park yerine doğru girelim. Burada inelim. Şöyle arabayı da kilitleyelim de gelip yürütmesinler ondan sonra bizim arabayı. Tamam, arabayı da kilitledik. Şimdi şöyle gidelim. Biraz hızlı, biraz hızlandıralım. Bilgisayarda bunun kontrolü <laughs> birazcık sıkıntı, karakterin kontrolü. O yüzden biraz yavaş yavaş gideceğiz oraya. Ne var? otuz beş milyon. iki milyona var bir tane. iki milyona Jeep var. Şurada on beş milyona bir araç var. Araçlar çok pahalı. Gerçekten çok pahalıya koyuyorlar. Mercedes'i otuz beş milyona koymuş. Ama bin altı yüz seksen beş H P. Aynen. Araba <laughs> bayağı bir kuvvetli. O yüzden de otuz beş milyona koymuş. yirmi milyona bir araba geldi. McLaren var. Ee, on beş milyona. Şöyle uygun fiyata. Bizim bütçemize uygun. iki milyon <laughs> bütçemiz var. Fazla yok. beş milyona bir araç geldi. Geç. Hiçbirine şu anlık paramız yetmiyor. Biz biraz fakiriz arkadaşlar. Biraz fakiriz. Ona uygun şöyle düzgün fiyatlı bir araba bulabilirsek alacağız. Şuraya bir yedi buçuk milyona araba geldi ama hala bizim bütçemize uygun bir araba yok. Arkadaşlar biz fakiriz. Biz fakiriz, ona uygun. Lütfen üç milyon. üç milyona mı düştü? Şu iki milyona düşsün alacağım ya. Şu parlak sarıyı al <laughs> alacağım. Bayağı da tuhaf bir rengi var. iki milyona düşerse alacağım. beşten açtı kapıyı. üç milyona düştü. ikiye düşerse alacağım. iki buçuğa düştü. ikiye düş alayım. Biraz bekleyeceğim. Bu arkadaş biraz sabırsız. ikiye düşsün alacağım.
Bu araba da dandikmiş aslında ya. beş yüz elli yedi H P. <laughs> Vallahi dandikmiş o araba. iki milyona bile değmez yani. Şu arabaya otuz beş milyon demiş. Para olsa denerdik. bin altı yüz doksan beş H P'yi bir denerdik. Nasıl olacak? Ancak şu an yeni arabalar gelmiyor. Burada araba bulamazsak şeye gideceğim. Çöle gideceğim. Orada da bayağı bir satıyorlar zaten. Orayı bir deneriz. Biraz bekleyelim bakalım. Düzgün arabalar denk gelecek mi? bir buçuk milyona M dört. E alalım bunu. Tamam, satın al. bir buçuk milyona M dördü satın aldık arkadaşlar. Oo güzel. Satın alma işlemi başarılı olmuş ancak oyundan çıkmıştı arkadaşlar o arada oyuncu, satan kişi. O yüzden de araba kayboldu. Garaja girdim. Garajdan tekrardan oyuna girdim. Gördüğünüz gibi M dördü satın aldık. bir buçuk milyona aldık. Modifiyeleri tam gibi dokuz yüz yirmi beş H P olması lazım. Tam bakmadım garaja girdiğim zaman da. Bence ucuza getirdik. Tasarımı da fena değil. İyi gözüküyor. Özellikle en çok <laughs> beğendiğim şu B M W logosunu güzel yapmış. Gayet iyi görünüyor. İkinci el B M W M dördümüzü satın aldık. Nasıl buldunuz arabayı? M dört fena gözükmüyor. bir buçuk milyona bence ucuza kapattık diyebiliriz. Bunu satmaya kalksak daha fazla fiyata satabiliriz. Bu arada bunu seri haline getirebiliriz. Mesela ne yaparız? Ne yaparız? Gireriz bunun gibi ucuza araba düşürüp pahalıya satıp galericilik yapabiliriz. Yani istiyorsanız bunu yorumlara yazın. Bunu seri haline getirip al sat yaparak para kazanabiliriz. M dördü nasıl buldunuz? Bunu da yorumlara yazın mutlaka. Bence ucuza aldık. bir buçuk milyon. Modifiyeleri falan da tam. Hadi şimdi bir deneme sürüşüne çıkalım. Yeni ikinci el B M W M dördümüzü. Bunun modifiyeleri tam dedim ama zannedersem bunun <laughs> modifiyeleri tam değilmiş. Tasarımı var da gitmiyor gibi. Bir bakalım şöyle. Gidişine bir bakmak lazım. Yok yok yok. Bu araba biraz hantal. Ya da bizim yaptığımızda gearbox vardı. Belki de ondandır. Ama biraz hantal geldi bana ya. Modifiyeleri tam olmayabilir bunun. Ama olsun, işin ucunda emek var. Şöyle bir tasarımı var. Özellikle logoya bu kolay değil. Bayağı bir uğraş gerektiriyor bu tip tasarımları yapmak. O yüzden işin ucunda emek var. bir buçuk milyon bence gayet iyi. Zaten dediğim gibi geçen videoda da söyledim ya, hani kaydetmedim, son yaptığım şeyler gitti diye. Benim garajımda M dört yoktu arkadaşlar. En son yaptığımız M dört tasarımı <laughs> arabayla birlikte gitti. Kaydetmeyi unuttuğum için oyunda otomatik kayıt yok. Silinmiş gitmiş. Şu an iyi oldu. Tekrardan garajımıza, envanterimize M dördü eklemiş olduk. Bayağı da güzel. Tasarımı da fena değil. Hoşuma gitti. Bu arada yine tasarım videoları çekmeye devam edeceğim. Farklı tasarımlar var aklımda. Bir şeyler yapacağız. Araba fena değil. Şöyle bir dört yüz metredeki hızına bir bakalım mı?
dört yüz metredeki hızına bir bakalım. Şurada bir arkadaş var mesela. Bir yarış daveti atalım. dört yüz metreye ne kadar hız yapıyor? B M W M dört yeni ikinci el arabamız. Hemen göreceğiz. Evet, ikinci el arabamızın bir de yarış performansını test edelim. Tabii bunda gearbox falan yok. Ona göre de düşünmek lazım. Kalkış fena değildi ama sonradan bizi geçecek bu arkadaş. Hatta geçti bile. Bayağı yavaş hızlanıyor. Kalkış kötü. Kötü. Kaç kilometre hıza ulaşmışız? Hemen bakıyoruz. İkinci el arabamız iki yüz yirmi dokuz kilometre hıza ulaşmış. Eh, bunun gerekli yükseltmelerini yaptığımız <laughs> zaman daha güzel olacak. Tasarım fena değil. Gerçekten fena değil. Şöyle bir dükkanımıza doğru gidelim. Dükkanımızdan paramızı da alalım biz. Evet. Ne kadar birikmiş? Aa, çok bir şey birikmemiş. Demek ki ben yakın zamanda aldım. Unuttum. Ne zaman aldığımı unuttum ben. <laughs> Yakın zamanda almışım. Yeni arabamızla biraz da şöyle bir şehir turu yapalım. Ondan sonra da videoyu artık sonlandıralım. Birazcık performansını görmüş oluruz. Bu arabanın kokpit kısmı yüklenmiş vaziyette mi? Yok, değil. Bunu daha sonra yükleyeceğiz. O yüzden dışarıdan sürmek daha iyi. Şöyle biraz geriye alayım. Böyle daha güzel. Şöyle şehirde bir iki tur gezelim. Benzini var mı acaba bu arabanın? Benzini yoksa benzin de almış oluruz. Satan arkadaş depo dolu mu sattı, boş mu sattı bilmiyoruz. Hemen şöyle benzinciye gidelim. Evet, pompacımız depomuzu doldursun. Bakalım ne kadar dolu, ne kadar boşmuş. Bitmediğine göre bayağı da bir boşmuş. Herhalde bir yarıya kadar kullanılmış. Biz fullleyelim, rahat olsun. Hatta dibe yaklaşmış diyebilirim yani. Şu an hala depo dolmuş değil. <laughs> Zannedersem dibe yaklaşmış. Aynen. yüz iki. Fullünde de yüz kırk falan ödüyoruz. Bayağı bir dibe yakınmış. İyi ki gelmişiz. Yeni arabamızın deposunu da doldurduk. Evet arkadaşlar, artık videomuzu sonlandıralım. Bugün ikinci el pazarına gittik. Bütçemize uygun bir araba bulmaya çalıştık. bir buçuk milyona B M W M dördü düşürdük. Tasarımı fena değil. Şuralarda ufak tefek hataları var. Gördüğünüz gibi şuralarda hatalar var. Ama şu logo falan gayet iyi yapılmış. Burayı ben biraz ezmişim. Şuradan göstereyim. Logo falan gayet iyi duruyor. Bence benim yaptığım B M W M dört tasarımı bundan daha iyiydi ama bu da fena değil. En azından benimkinde logo yoktu. Bu logoyu güzel yapmış. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.